Ay Nigar. Sen şu böreğinin üstüne de hiçbir şey yok yemeyelim. Ellerine sağlık.
Hazar Bey'ime yaptıydım ama doktor müsaade etmiyormuş.
Tasalanma Nigar abla. Her zamanki gibi Handan Hanım'a kısmetmiş. Ya boşa gitmedi. Afiyet olsun.
Nigar, <clears throat> sen şu Melike'ye bir el ver de bu böreği yapmayı öğrensin.
He.
Ne de olsa daha fazla yiyemeyeceğiz galiba.
O neden ki?
Yusuf seni alır, çiftliğe götürür. Orada hanım olursun değil mi Hanife?
Aman Handan, neler söylüyorsun öyle?
Ay görmedi kız 18'lik gibi kızardı yemin ederim ha. Yalan mı? Adam bulaşık bile yıkıyor. Mutfaktan da çıkmaz oldu pervane maşallah. Daha ne istiyorsun?
Hamuş. Yoksa sen Ayret amcamla mı evleneceksin? Biliyor musun? O çiçeklerle konuşabiliyor. Artık oho bir sürü arkadaşınız olur.
Onların çiçeklerle mişeklerle bir işi olmaz Gül Hanım. Onlar bir araya gelince <laughs> muhabbet tonla maşallah. Kız Nigar, bu çiftlik de sana yaradı ha. Tek gittin çift dönüyorsun. Darısı da Melike'nin başına inşallah.
Günaydın.
Günaydın yavrum.
Günaydın kuzum.
Günaydın abla.
Gecemiz karanlık oldu ama günümüz aydınlık olur inşallah.
Sen babana götüreceksin değil mi? Ben şimdi sana bir şeyler doğrayayım vereyim hemen.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.